Seren, ben özür dilerim.
Özür falan dileme artık Uras. Gerçekten özür falan dileme. Bunların hiçbir anlamı yok çünkü.
Seren, ya ben İsmail Bey'e öyle bir şey söylemedim. Hayır söylemedim, öyle bir şey söyler miyim? Yapma gözünü seveyim. Yani ben seni işinden etmem, o kadar değil. Söylemedim.
Bilmiyorum Uras. Bilmiyorum. Benim tanıdığımı sandığım Uras bana bunu yapmaz diyorum. Yani evlendiğim adamı da bu kadar yanlış tanımış olamam değil mi? Ya da kendimi buna mı inandırmaya çalışıyorum? Hangisi bilmiyorum.
Çok hatalar yaptım. Çok fazla hata yaptım. Ama bu kadar hatanın içinde tek yaptığım doğru seninle evlenmekti. Hayatımda aldığım en doğru karar buydu sadece.
Bizden olmazmış Uras. Başından belliymiş. Benim bu evlilikte pişman olmadığım tek şey Mert ve Leyla.
Bizim çocuklarımız.
Bizim çocuklarımız.
Seren. Ben gittim İsmail Bey'in peşinden koştum. Senin yaptığı şeyin yani insanlık hali olduğunu anlattım. Tüm hatanın bende olduğunu söyledim. Suçlunun ben olduğumu söyledim. Her şeyi anlattım ona.
Ve bunların beni rahatlatacağını mı sanıyorsun?
Hayır. Hayır. Ama en azından senin için çırpındığımı gör istiyorum ya. Ben seni işinden etmem. O kadar değil, yapmam.
İstifa, o da yalandı değil mi?
Yani <laughs> istedim ki benim için üzülün. İşte.
Senin için üzülmek mi?
Annem kapıyı koydu. Hastanede kimse benim yüzüme bakmıyor. Ne yapayım yani, ben ne yapacağımı şaşırdım. Belki dedim bir umut. Bir umut dedim, üzülürsünüz yani. Ne yapayım?
Hala büyümemiş küçük bir çocuk gibi davranıyorsun.
Sen nasıl bir çocuk gibi davranıyorsun?
Benimki biraz daha hırçın bir kız çocuğu gibi.
Belki de büyüme vaktimiz gelmiştir ha.
Öyle mi dersin?
Hatalarımı telafi etmem için bana bir şans verir misin? Lütfen.
Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın?
Yapacağım. Sana ne kadar büyüdüğümü, nasıl sorumluluk sahibi olduğumu göstereceğim. Beni yeniden sevmeni sağlayacağım. Hem ben bakarım bize. Ben bakarım bize. Sen dönene kadar yani nasılsa ben buradayım. Buradayım. Her şeye ben koşarım. Ben bakarım bize Seren yani dönene kadar.
Sen çalışacaksın. Ben evde oturup çocuklara bakacağım. Bana ve çocuklara da sen bakacaksın, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama sen dönene kadar.
Peki.
Peki derken yani barıştık anlamında mı dedim?
Nasıl ya? Barıştılar mı? Daha ben affetmedim. Seren! Ne oldu siz?
Uras Bey protokolü imzalamamış. Sadakatsizliğini gösteren görüntüleri de bulamadınız.
Aramaya devam edeceğim. Yani daha doğrusu Maral'dan almaya çalışacağım.
Seren Hanım, öyle bile olsa, yani Maral Hanım'da olsa bile bu hard disk yüksek ihtimalle bu görüntüleri yok etmiştir, öyle değil mi?
Elbette ama Uras yok oldu değil de bende değil deyince ben hala o hard diskin var olduğuna inanıyorum.
Ama öyle bile olsa bunu bulabileceğinizin herhangi bir garantisi yok. Dolayısıyla çekişmeli davadan başka bir ihtimal kalmıyor.
Çekişmeliye giderse ama 3 seneye kadar uzayabilir demiştiniz.
Maalesef öyle. Üstelik Uras Bey mahkemeye gelip ben karımı seviyorum, ayrılmak istemiyorum derse sizi hiçbir hakim hemen boşamaz. Ha hele ki evliliğinizin bir de ilk yılında olduğunuzu ve çocuklarınızın henüz küçük olduğunu düşünürsek pek mümkün görünmüyor.
Hayır. Yani ben bir gün bile onun karısı olarak kalmak istemiyorum. Yani benim Uras'ın beni aldattığını kanıtlamam gerekiyor. Bunun için de size yeni kanıtlar bulmam, getirmem gerekiyor. Doğru anlıyorum değil mi?
Hı hı. Siz Maral Hanım'la olan ilişkilerinin hala devam ettiğini mi düşünüyorsunuz?
Evet. Ben zaten onları ilk gördüğüm andan beri aralarında bir şey olduğundan şüpheleniyordum. Yani bu öpüşme mevzusunun da tek seferlik olduğunu sanmıyorum. Hani bence aralarında hala bir şey var. Devam ediyor.
Bu hard disk olayında da, beni şikayetlerinde de beraber davrandılar.
Anlıyorum. Eğer siz bu şüphelerinizde haklıysanız ve bu durumu delillendirebilirsek boşanma hızla gerçekleşir. Ama ben yine de tecrübelerime dayanarak size söylemek isterim ki erkekler bu gibi süreçlerde yakalanmamak için ekstra dikkatli olurlar. Neticede bütün gözler üstlerinde ve onlar da bunu biliyorlar.
Yani Uras'ın açık vermesi için önce rahatlaması gerekiyor. Ondan artık şüphelenmediğimi düşünmesi gerekiyor.
Evet öyle. Ve şu anki tabloya baktığımızda da bu pek mümkün görünmüyor.
Bence mümkün. Yani onu affedersem artık ondan şüphelenmediğimi düşünür, değil mi?
Çok sağ olun doktor hanım. İnanın içimi rahatlatan ilk doktor siz oldunuz.
Evet, dediğim gibi endişelenecek bir şey yok. Kontrolü bekliyorum yine sizi.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Tamam, hoşça kalın.
İyi günler.
Kız aramadı hala ya. Oh. Alo Seren. Aradım seni, ulaşamadım. İyi misin?
Ya özür dilerim, benim biraz kendimle kalmam gerekiyordu.
Tabii tabii, haklısın. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Çok daha iyiyim. Yani daha sağlıklı düşünebiliyorum. Hatta biraz abarttığımı da düşünüyorum.
Abarttığını?
Yani işte Uras, bütün yaşadıklarımız. Biraz fazla büyük tepki verdim galiba. Yani sakin kalmalıydım. Ama neyse, akşam eve gelince konuşuruz bunları, olur mu?
Tabii tabii canım, sen nasıl istersen.
Tamam, görüşürüz.
Allah Allah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bebeğim. Ne yaptın? Ulaşabildin mi Seren'e?
Ulaştım ulaştım da.
Daha ne? Ne oldu? Ne dedi?
Yani biraz abarttım galiba dedi.
Neyi?
Olanlar işte, bütün bu olanlar, yaptıkları falan.
Seren dedi. Ha? Abarttın mı dedi? Bizim Seren dedi.
Vallahi öyle dedi.
Suphi, raporların hepsi tek tek düzenlenecek. Diğerlerine de söyle, eksiksiz istiyorum.
Tabii hocam, hemen.
Alo, Seren? Nereye gittin canım? İyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Var. Var evet. Seninle konuşmam lazım yüz yüze.
Tamam. Ama ben şu an çıkamam.
Tamam, sorun değil. Ben gelirim. Hastanenin önünde buluşuruz, olur mu?
Olur olur, tabii olur.
Tamam. Yoldayım, geliyorum.
Tamam, bay bay.
Hadi görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.